Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Penter'in strapless ve dekolteler için ürünleri göstereceğim. Bu strapless yüksek, ortası yüksek. Hani bazı bayanlar istemeyebilir. Yüksek olması tercih sebebi olabilir. Kenarları da yüksek. Bunun avantajı buradan yanlardan etlerimizin taşmaması. Ve desenli bakın arkadaşlar. Dokusu yumuşak. Bunun içi boş. Boş kap. Ve buraları yukarıdan fışkırmasın diye yüksek yapmışlar. Askıları çıkabiliyor. Bu askıları arkalarından çıkarıp çapraz yapabilirsiniz. Yaratıcı fikirler size ait. Yaratıcı olun. Sırt dekolteleri için, sırtı e, çapraz gelen kıyafetler için bunu kullanabilirsiniz. Diğer bir ürünüm ise belli olmuyor ama tam pembe. Soft bir renk, yumuşak bir renk. Hani ten rengi yoksa bu da bir tercih sebebi olabilir. Bakın hava alıyor. Ondan sonra askıları çıkabiliyor. Aynı şekilde. Ve bunun da içi boş. Ve bu da yüksek. Burası daha ötekine göre daha esnek. Esniyor ve hava alabiliyor ve yüksek dediğim gibi. Diğer bir sütyenim ise bu güzel. Bakın arkası da ince. Hani bazı kıyafetlerde, abiye kıyafetlerinde gerekebilir. Şöyle göstereyim size. Ve agraflı. Tek agraflı. Bakın şöyle tek agraflı. Buradan da tek bir agrafı var. Bu askıları e, bakıyorum çıkıyor. Evet, askıları çıkabiliyor. Tabii derin dekolte. Bu çok güzel bir şey. Derin dekolte. Şu yan etleri, yandan gelen göğsün yan etlerini toparlayabilir. Burası biraz daha oyuk ve açık ve ince tabii ki. Dolgulu push-up. Bazı sütyenleri üçlü oluyor. Onlar tabii ki hiç göğsü olmayan ya da çok küçük göğüslü bayanlar için ideal. Bunda kaç bedenlerimiz var? seksen beş B'ye kadar arkadaşlar. Çünkü çok büyük göğüsler kullanamaz. yetmiş B'den başlıyor. Diğeri de bakın. Bu da şunu şöyle bir ayırayım size.
Bu da derin U dekolte. Ötekine göre burası daha yüksek ve yuvarlak. Burada askıları yok. Hani şeffaf askılarla kullanabilirsiniz. Şeffaf yapmışlar. Hafif dolgulu. Çok az dolgulu. Bakın diğeri gibi değil. Diğerini bir daha göstereyim size. Daha dolguluydu. Ee, burası burasını iz yapmayan kumaş yapmışlar. Belli oluyor mu bilmiyorum. Tabii agrafı daha fazla. Diğerinin tekti. Bakın. Bu da derin dekolteler için birebir. Diğeri ise ben çok sevdim bunu. Fonksiyonel. Memory foam, memory pardon, teknolojisiyle yapılıyor. O ne demek? Vücut ısısınızın ve beden yapınızın ölçüsünü hafızaya aldığı için hemen oturuyor. Bu U, U dekoltede derler. Bakın şurası çok yüksek. Tabii çok büyük göğüsler olmaz. Bu kaç bedene kadarmış? Bu da evet, çok bedeni yok. Bunun da seksen beş B'ye kadar. A kap olur. A kap neydi? Küçük göğüsler. B orta, normal bildiğimiz. Bu da derin dekolte ve burası bakın e, parlak bir yüzey var. Bu da balensiz ve desteği de yok. Çok hafif süngerli. Destek denemez ona. Bunun arkasını normal diğer şöyle sütyenlerle pardon şöyle askılarla yapmamışlar. Bunun bildiğimiz sütyen askısının kalın olanı koymuşlar ve çıkıyor. Ee, arkadaşlar bunların büyükleri var. Şeffaf askıları. Bunu buraya iki taraflı çıktığı için bakın takabilirsiniz. Şeffaf askısını bulup takabilirsiniz. Hani kıyafetinize göre renkli askı bulup, yani bundan biraz daha da kalın olursa daha iyi olur. Yani araştırmanız gerekiyor. Bunun da askıları çıkıyor. Ve e, şunun gibi kumaş yapmamışlar. Bakın. Kumaş yapmamışlar. Hava geçirsin diye, hava alsın diye ince bir tülden yapmışlar.
Askıları çıkıyor. Askılar ayarlanabilir. Belden bağlayabilirsiniz. Yani size kalmış. Fonksiyonel bir sütyen bu. Fonksiyonel bir sütyen alırsanız iyice araştırın arkadaşlar. Var. Artık e, yabancı web siteleri de, yabancı siteler de bize Türkiye'ye girmeye başladılar. Oradan da alabilirsiniz. Yorumları okuyun. Kaç yıldız vermişler, kaç yorum var. Yani yıldız sayısı yüksek olabilir ama beş kişi yorum yapmışsa bana göre pek e, şey değil, makul değil. Yorum sayısı yüksek olmalı. İşte varsa videolarına bakın, inceleyin. Artık videoda koyuyorlar. Bu da balensiz, dümdüz geliyor. Dediğim gibi renkli askılar, şeffaf askılar, bunlarla hepsini yapabilirsiniz. Bu dekolte, bu Penti'nin illaki Penti olmak zorunda değil. Başka firmalara bakın, yabancı firmalar var. Mesela büyük göğüslüyseniz yabancı firmalar onların sütyenleri çok güzel tutuyor. Onları da anlatacağım. Bu biraz daha dar. Şurası ince telli. Dediğim gibi bu da biraz daha küçük. Biraz daha göğsü kavruyor. Burada da bir baleni var. Bu da destekli. Destekli olup olmamasına siz karar vereceksiniz. Kıyafetinizin altında nasıl duruyor ona bakacaksınız. Ee, sırtınız etli ise çok ince almayın. Biraz yüksek alın ki arkadaki etleri toplasın. Ve dediğim gibi çaprazlar yapabilirsiniz. Bir de bantlar oluyor yukarı doğru e, yapıştırıyorsunuz. İşte kıyafetlerin içine üst üste şöyle derin görünsün diye e, tape derler. Gene bantlar var. Derin dekolte şeklinde. Piyasayı araştırın. Ben de elimden geldiğince size atacağım. Lütfen kanalımda kalın ve abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.